Menisküs yırtığı gençlerde ya spor yaralanması sonrası olur, spor sırasında olur veya genç ev hanımlarında dizini çok kötü kullanma, dizi yere koyma, dizi işte yerden dönerken arkaya rotasyon hareketi yapma sonucu oluşur. İleri yaş grubunda da kendiliğinden oluşabilir. Menisküsler iki kemik arasındaki, burada anlatacak olursak iki kemik arasındaki contalarımızdır. Bir içte bir dışta olmak üzere iki tane menisküsümüz var. Bu sağ diz modeli, iç menisküs, dış menisküs. Zaman içerisinde yaşla birlikte bunlar da iki kemiğin arasında koruyucu doku oldukları için sertleşirler ve aşınırlar. İleri yaş grubunda o yüzden kendiliğinden yırtıklar olabilir, çatlaklar olabilir. Gençlerde ise bu güçlü bir travmayla yırtılabilir. Spor sırasında genelde olur. Menisküs ya kenardan kova sapı yırtığı oluşur veya flap tarzında yırtılabilir. Kenar yırtıklarını, kenardan oluşan yırtıkları dikmek yeterli olur. Ancak bazen kompleks yırtıklar, içe doğru gelen yırtıklarda dikiş tutmaz. O nedenle o bölgenin alınması yeterli olur. Ameliyattan sonra hastalar hemen işe dönebilirler. Bir hafta 10 gün sonra spora başlayabilirler. İyileşme süreci çok hızlıdır. Eskisi gibi kemikler, menisküslerin tamamı alınmaz. Eskiden artroskopi ameliyatı yapılmadan önceki ilk dönemlerde, bir 15-20 yıl önceki dönemlerde menisküsün tamamı çıkartılır. Ancak yırtık olup olmadığı o şekilde anlaşılırdı. Bugünkü teknikle MR teknolojisi ve artroskopi ile artık spesifik, sadece problemin olduğu yere yönelik ameliyatlar yapılabilmektedir. Sonuçları da gayet iyidir.